Herkese merhabalar, ben Cemal. Bugünkü videoda sizlere HobbyKing X120 şarj cihazını inceleyeceğim. Bu Hobbyking'den gelen, bugün gelen kargo. Burada görebilirsiniz. Singapur'dan gelmiş. Açmaya başlayalım. Bu şarj cihazıyla arkadaşlar, eğer modelciyseniz eğer şarj edemeyeceğiniz herhangi bir pil yok. Bildiğim kadarıyla bu şarj edebilir kalem pilleri dahi şarj edebiliyor. İçerisinde şimdi bakacağız menüsünden. Şimdi kutuyu açalım. Ve X120 HobbyKing markalı. Bu şekilde özelliklerini görebilirsiniz. 3 inç dokunmatik ekranlı gibi özellikler mevcut. Burada tüm özellikleri yazıyor. Videoyu durdurup buradan bakabilirsiniz veya HobbyKing'in kendi sitesinden görebilirsiniz. Kutuyu açmak için evet, burada bir bant var. Bantı açtık. Burada da bant var. Güzel. Bu X120. Bu arada Hobbyking'den gelen ürünlere biraz bakalım. 3 tane tekerlek. Bunları şöyle koyayım. Burada yine Hobbyking'in metal dişli servosu var. Bundan bir tane daha var. Bu şekilde. Bu ön tekerlek kontrolü için bir aparat. Bu tekerlek kontrolü için, ön tekerleği yine kontrolü için, tekerleğin sabit kalması için basit menteşeler ve iki tane de bunun jiletinden. Jiletten hatta açıp iki paket sipariş verdim bundan. Koyalım. Çok tehlikelidir bu bıçaklar arkadaşlar. Bunu da Hobbyking'den alabilirsiniz bu arada. Bu şekilde açılıyor ve yenisi takılabiliyor. Çok keskindir. Zaten özelliği o. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Hatta şöyle kapalı tutmakta fayda var. Bunu da ayıralım ve bunu da şöyle bunlarla beraber ayıralım.
Gelelim şarj cihazımıza. Bir poşet içerisinde gelmiş. Evet arkadaşlar, bu sanırım güç girişi. Bakalım. Burada 10 volta 28 volt yazıyor. DC bir şarj cihazı. Ve önde de soket yerleri mevcut. Böyle görebilirsiniz. Burada fan var büyük ihtimal. Ona da geleceğiz. Yanında neler vermiş? Bir kablo. Bu kabloyu da büyük ihtimal buraya takacağız. Bunlar da böyle kullanılıyordur büyük ihtimalle. Bu şekilde bir yere tutturabilirsiniz. Şimdi burada bir kullanım kılavuzu var. Manueli. Bu İngilizce bir manuel. Anlaşılması kolaya benziyor. Herkes anlayabilir. Pili hem batarya soketinden hem de balans soketinden bağlayıp bu şekilde şarj ediyormuşuz. Burada onu anlıyoruz. Arkadaşlar bunu çalıştırmak için şöyle bir adaptöre ihtiyacınız var. Bu bir laptop adaptörü. Yaklaşık 19 volta 5 amper civarı. Gayet güzel bir adaptör bu iş için. Şimdi hemen takalım. Ben bu soketleri lehimledim. Bu şekilde adaptörden gelen kabloyu ve buna bağlayabiliriz artık. Kırmızıyı kırmızıya, siyahı da siyaha bağlayacak şekilde. Evet, şimdi çalıştı. Gayet güzel. Ürün açıldı. Şimdi özelliklerine bakalım. Bu arada istersek dokunarak Lipo'yu seçelim şimdilik. İstersek de burada kalemi mevcut. Yavaş yavaş özelliklerine bakalım. Tip demiş. Lipo, nikel türler. Akü resmi var burada. Lion piller. Çeşitli pil türleri mevcut. Bunlara da böyle yakından bakarsınız. Lipo'yu seçelim. Cell diyor. Kaç cell olduğunu burada. Evet, gayet güzel. Bir selden 6 sele kadar mevcut. Biz 3 sel ayarlayalım.
Balans modu var.
Mod diyor.
Stroke, Charge, Discharge, Fast Charge, Checker gibi modlar mevcut. Biz şarj etmek istiyorsak şarjı seçeceğiz. Hızlı şarj. Bunu kullanmanızı tavsiye etmem. Pile zarar verir. Zaten büyük ihtimalle hızlı şarj ediyordur kendisi. Balans modu var. Biz buradan şarj modunu seçelim. Akım dedik. Akım 10 amperden 100 miliampere kadar aralığı mevcut. Biz yaklaşık 1.7 amper civarında. Bu da discharge akımı. Bu 1 amper gayet güzel. Seçtik. Burada save modu var. Bazı ayarları buraya kaydedebiliyoruz. Mesela şu an yaptığımız ayarı buraya kaydedebiliriz ve buradan da tekrar bulabiliriz. Load bölümünden. Ve istediğimiz ayarlar burada gözükür. Mesela bakın değişti. Seçtik. Bu arayüze gelirsek burada genel ayarlar mevcut. Giriş limiti diyor. Yani minimum girecek voltaj ayarı, derece ayarı, kapasite ayarı, minimum kapasite limit ayarı. Bunu default yapın, kalsın. Maksimum zamanı ayarlıyoruz burada. Böyle. Hatta bunu default yaparsak daha güzel sonuç alırız. Check time diyor. Delta peak miliwatt bazında 5 minut diyor. Reset cycle. Cycle time 2 demiş. Onun hakkında hiçbir fikrim yok. Backlight diyor. Arka ışık. Gayet güzel çalışıyor. Buzzer kapatabiliriz veya açabiliriz. Bekleyelim. Şarj edebilmek için burada Turnigy 3S 2030C 2200 mAh bir pilimiz var. Bunu nasıl şarj edeceğiz? Hemen onu görelim. Burada şarj balans uçları mevcut. 3S'e uygun şeyi bulup buradan yerine takıyoruz. Ve bu ucu da gördüğümüz batarya ucuna bağlıyoruz. Şu anda şarj etmeye hazır. Artık başlayabiliriz. Start dediğimizde Şarj işlemi başlıyor. Burada bazı bir takım özellikler mevcut. Şu anda derecesi, kaç miliamper doluyor şu an. Büyük ihtimal onu gösteriyor. Şu an kaç akımla şarj ediliyor ve kaç voltla şarj ediliyor. Bunları hiçbirini göstermeyebilirsiniz. Aynı zamanda veya gösterebilirsiniz. Hepsini aça aça. Ben şunların gösterilmesini tercih etmem genelde. Böyle yaparım büyük ihtimalle. 3S diyor. 19.3 volt giriyormuş şu anda. 19.4 volt arası voltaj giriyormuş. Ve 18 watt, 19 watt gücünde şu anda şarj oluyor bu pil. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu kadar. Charging stop dedik. OK dedik. Ve geri gelebiliriz. Bu ürün genel olarak bu kadar. Dokunmatiği güzel. Gayet rahat. Hızlı çalışıyor. Bunu almanızı tavsiye edebilirim. Modelciyseniz, bu işi devamlı yapacaksanız elinizdeki tüm pilleri şarj edebilirsiniz. Buradaki adaptör benim maksimum 5 amper akım verecektir. 4.74 amper akım verecek. Ama 10 amperlik, 20 amperlik şarj adaptör bulabilirsiniz. Siz bu bir laptop adaptörü anlamışsınızdır. O zaman daha büyük akımlar elde edebilirsiniz.